İşte.
Bir, iki, dur dur dur. Bir, iki, üç.
Merhaba arkadaşlar. Hemen ilk koltuğu işte. Ee, ben orada biraz karıştırıyor.
Bardağını göster bize Doruk dökmeden.
Ee, ben
Dökmeden bardağını çevir bakalım. Bakın arkadaşları böyle üzüm suyu yapmışlar burada. E, Sanat festivaline özel.
evet.
Çok da lezzetli, çok da güzel. Bakın Rainbow Cake denedi Doruk.
Ve moki
Burada yine ne diyeyim buna? Kurabiye gibi düşünün. Sanki elmalı kurabiyeye falan benziyor. Çok cici.
o o da onu şimdi karıştırıyor.
Evet gördüğünüz gibi.
Bakın.
Şurada da e, böyle kutular yapmışlar özel. Bunların içinde de popcorn var.
Bak. Evet. Ha.
Nasıl güzel mi Doruk? Delicious ha? Nice.
Diyoruz. Ee, şunu deneyeceğim. Ee, bak. Şunu deneyeceğim. Aa, ay ay.
Dikkatli al, al. al.
Ee, ayol. Ee, oluyor. Ee, şunu deniyor. Ya. O. Ya.
Hangisi daha güzel?
Hmm,
Hepsi güzel. Evet, okey. Teşekkür ederiz.
Baba.
Bay bay Doruk.
Doruk.
İyi eğlenceler Doruk.
Hadi.
Evet, Doruk özel yapım. Art Festivali özel yapılmış olan buketlerden de al. Hadi oğlum al onu.
Gidin.
Sana nasıl açıldığını göstereceğim. O şekilde açılmıyor. Hadi otur sen. Al onu. O senin. Al onu.
Hadi al gidelim.
Evet, hadi gidelim.
Thank you.
Thank you.
Doruk otur yerine göstereceğim ben sana. Çıkalım şuradan. Ayaklarını kaldır baba.
Bakın böyle. Sıraya giriyorsunuz. Application'dan alıyorsunuz. Daha sonra buraya gelip numara veriyorlar. Oradan da alıyorsunuz ürününüzü. Ödüyorsunuz. Önce parasını ödüyorsunuz. Ve size şunu da göstermek istiyorum. Doruk gel. Doruk buraya gör- görmeni istiyorum bunu. Bak. Bu muydu? Bu değil mi ya?
Yapacağım bir şey değil.
O zaman şu mu? Hı? Ya bu şey vardı. Eller geliyordu buradan. Fıt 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 eli vuruyordu falan.
Hı hı. Ortam mı?
Hmm. Ha, yazabiliyorsun buradan.
Yazıyorsun da ne yazıyorsun? Kalmıyor ki ama.
Ah!
Battı mı elin?
Battı.
Kalmıyor ki o.
Bak yazmışlar ya görmüyor musun?
Bilmiyorum aşkım vardır bir yere belki.
Doruk sen de yap. <laughs> Dikkat et eline batmasın batıyor. Wow, hadi gidelim.
Doruk şu pigmentini açsın annenin sana.